ELOHELL'den nasıl çıkarsın 6. bölümle karşınızdayım. Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Aytuğ. Bugün Top'ta Camille'e karşı Teemo oynuyoruz. Camille matchup'ını bayağıdır oynamıyordum. Şu an Camille meta'ya girmiş sanırım. Top lane'de en çok kazanan 4-5 şampiyondan bir tanesi. Şu an arkadaşlar sezonun bitmesine 10 gün 11 gün falan kaldı sanırım. Benim laptopum bozuldu. Hani şanssızlık bırakmıyor beni. Bir tane daha vursam iyiydi. Yeni aldığım laptopum bozuldu arkadaşlar. Ekranıyla alakalı bir sıkıntı oldu böyle. Uyku modunu açmadan bilgisayar açamıyorum. Siyah ekranda kalıyor. BIOS'u falan güncel, bir sıkıntı yok. O yüzden İzmir'e gidip servisine verdim. Böyle şeyler oldu birazcık. Baktım sezonun bitmesine çok az kalmış. Ve bu kadar az kalmışken benim bu hesabı Diamond yapmam gerekiyor. O yüzden şu an yani bu videoyu gördüğünüz halimle birden fazla maç atacağım. Muhtemelen bugün tüm gün LoL oynayıp bu hesabı çıkarmaya çalışacağım. Ve günlük videolar göreceksiniz ardı ardına. Önceki günler için tekrardan kusuruma bakmayın. Bu arada benim canım nasıl bu kadar azaldı? Minyonlardan ne kadar dayak yedim ve Camille nasıl canını fullledi? Adama daha demin 5-6 tane otoatak attım. Elim de çok soğuk. Bottan da 2'de 2 geldi. Elohel başlangıcımızı yaptık her maç olduğu gibi. Elimiz ısınsın birazcık. Ormancı Darius. Ormancı Darius. Ben LoL oynamıyorken oyunda neler değişti. Oğlum bu adam bizim red'e yürüyor. Hayırdır? Totem attı.
Gelecek değişebilenlerin yüzüne güler.
Çok güzel. Çok güzel. Q'm bir daha geldi eğer atlarsa. Camille'e karşı erken oyunda böyle takaslar yapmam lazım. Geç bile kaldım. Darius'un şöyle biraz dikkatini dağıtmaya çalışıyorum. Alamadı büyük minyonu. Kule altına E yemeden çocuğu dürtmem lazım. O scuttle sanki gitti ya.
Kaçabileceğini mi sanmıştın?
Burayı ben kazanıyorum. Yani burayı ben kazanıyorum. Flashsız Camille oynuyorsun kankam. Bu minyona vurmayacağım. Base atacağım direkt. Çok güzel, çok güzel. Camille tutuştuğunu kullandı. Mis gibi base'imizi atıyoruz. Bu arada bottan da bir skor almışız sanırım. Güzel. 10 yetenek hızı mı, saldırı hızı mı? Ben böyle yapacağım biliyor musunuz? Biraz da bekleyip pot alacağım. Yani Q'muz daha hızlı gelir ve AP'miz olur. Oto ataklarımız fazla vurur. Saldırı hızı da güzel aslında da Camille'le yani zaten 3 saldırıyı anca yapabiliyoruz. Bize tamamen girmediği sürece ki tamamen bir süre girmez. Tutuşturu yokken. Koridor bizim üzerimizde, oyunumuza gidiyoruz. Biraz önce minyonları eşit bıraktım. Zaten Camille teleport atıp minyonlara vurduğunda bana itecekti. Onu da söylemiş olayım. Yani minyonları itmeye çalışsaydım orada tamamen zaman kaybı olurdu. Ve Camille teleportla gelirdi. Bakın şu minyonları şurada biraz oyalasam. Bir kısmını oyalasam yeter. Tamamdır. Hala bana itik olmasını istiyorum koridorun. 4-0 Lucian. Çok kötü, çok çok kötü. Camille şu an belki şuradan XP alıyorduk. Ben öyle düşünüyorum. Ya da base atıp ekstradan bir uzun kılıç almıştık. TF ulti açınca bizim boss öldü.
Takımından biri katledildi.
Bir tane büyü direnci almış Camille. Seviyede Camille'in bayağı önüne geçtik minyonları üzerimize tuttuğumuz için. Ama bizim takımdan çok güzel enerjiler almıyoruz. Bu arada arkadaşlar seriyi beğeniyorsanız, elmasa kasarken beni 9 gün içerisinde görmek istiyorsanız bu ELOHELL hesabı, like atmayı unutmayın. Like'larımız uzun süredir 1500 diyorum, 1000'i bile geçmiyor. Tabii ki bunda şeyin de payı var. Uzun süre video atmadığım için, hasta olduğum ve sınavlarla uğraştığım dönem etkileşim birazcık düştü. Toparlamam için bir tane yorum atıp bir de like bırakırsanız sevinirim arkadaşlarım. Teşekkürler.
Tam teçhizat hazırım.
Büyük minyon aldırmadık. Late aldık. Oto 1. Şu kuleden hasar yemeden. Bu arada Darius tehlikesi var. Biraz önce botta killini aldı.
Çabucak.
Böcek kontrol. 5-0 Lucian. Oha diyorlar. Ne demek oha kanka, yani adam 4-0 oynuyordu seni kestiğinde. O hasarı atması ayıp.
2, 3, 4.
Darius'u gösterdim, böcekler de. Voli Scuttle mı kesiyor? Böceğe karşı. Ejder de değil. Scuttle. Verdik böcekleri ya. Camille ultisi yersem Darius da beni çok rahat kesebilirler. O yüzden mesafemi korumalıyım. Acil gank istediler. Gank'te Voli de öldü. Tek atıyor adam.
Hazırım.
Büyük milyonu yine alamadı. Tabi bırakıp bota gideceğim en son. Ben de Senna'yla nasıl keseceğiz ki adamı? Adamlarda Leona var.
Yakacak.
Kitle kontrol yediğim zaman Lucian tarar, yatarız aşağı. Voli bota gitmek yerine direkt buraya tıklasaydı bile böceklere bir şeyler yapabilirdik. Bakalım bu oyun uzun süre sonra aldığımız ilk buz mu olacak? Ya da bu oyunda mı kazanacağız? Ya bu oyunda kazanırsak vallahi çok epik olur ya. Kaç videodur çok zor oyunlar kazanıyoruz. Döndüre döndüre. Fark yarata yarata. Çok güzel ELOHELL'den çıkma maçları oluyor.
Kuralı sıfırdı. Dersen bir daha düşün. Ama yine yanılırım.
Flash'ın yok.
Teçhizat hazırım.
Tamam. Gayet güzel. Flash olmadan E'sini öyle dikkatsiz kullanamaz. Ya E'yi beni kesmek için kullanacak ya da kaçmak için kullanacak. Beni kesemeyeceğine göre o şekilde oynayıp Ace'ini attığı an aşağı yatıyor. Aha, sövmeye başladı. Camille bir yere ışından atıyor mu diye baktım. Öyle bir izlenim yok. Bir plate daha alacağım.
Çabucak.
Tamamdır. Minyonları ittik güzelce. Hemen base'imizi basıyoruz. Darius'u da kestiler. Çalıyı kontrol etmeye gelmedi. 2500 altında base atıyoruz. Direkt Nashor'un dişi bitti. Nashor'un dişi bu maç lazım arkadaşlar. Çünkü adamlar çok yakıncılar ve birebir savaşabileceğim şampiyonlar oynuyorlar.
Ya Lucian'da Nashor'la kesmem daha kolay. Bu adam Sihirşen almış. Tamam yani Sihirşen alabilir. Voli AD kasıyor. Bot lane'imiz AD. Bir tek ben ve Kassadin engeller o Sihirşen. Ve Sterak almasını engelliyor arkadaşlar. Eğer Sihirşen alırsa Sterak alamıyor. Öyle bir güzellik var. Bu arada oyuna deli dehşet yenilikler gelecek arkadaşlar. Ölümcül tempo kalkıyor sonunda. Bayağı bir olay değişiyor. Tabi bu dediğim 10-12 gün sonra olacak benim şu an videoyu çektiğim tarihten. Sizin izlediğiniz tarihten de yine yaklaşık bir hafta sonrası falandır diye düşünüyorum. Bakalım, güzel bir ara sezon güncellemesi olacak. Yine midi kesiyorlar. Voli doğru olanı yapıyor bu arada. Bota gidip öleceğine midi kastırıyor veya midi rahatlatıyor kastırmasa dahi. Kendisi kasıyor.
Keşfe çıkıyorum.
Camille teleportla geldi, okey. Şu an yaptığı doğru Voli'nin.
Herhangi bir erdem değil,
Aldım lan büyük milyonu, aldım da.
2, 3, 4.
Evet. Beni Sihirçen'de de kesemiyorsun değil mi kankam? O kadar güçlüyüm ben şu an. Darius da biraz önce ölmüştü. Işınlanla geldin. Oğlum, TF bana geliyor sandım. TF bana geliyor sandım diye flash attım. 7 level Darius hayatta flash atmazdım. Bu Darius beni kesemezdi. Aa, kafayı yiyeceğim. Bu dalga içsem mi içmeyeceğim ya. Çok üzücü ya. Niye gidip koridora öyle ışından atıyorsun? <laughs> Çayımızı içelim. Yazdım takıma. Lucian'ı takım savaşlarında alırız diye. Safe kalmaları gerekiyor. Güvenli oynayacaklar. İki ejder verdik. Ya ilk ejder bu. Camille de oraya gitmiş. Ekstra güzel. Camille top openladı. Onu kesecek mi? Kesemeyecek. Bait yedi. Tamam. En azından ilk kuleyi alıyorum.
Emredin liderim.
Tamam, ilk kuleyi aldım direkt. Şu an artık takıma katılabilirim. Haritada böcekler var. Altı böcek yapmalarını istemiyorum. Twisted Fate'in ultisi dönmemiş olmalı.
Hop, 2, 3, 4.
Kör attım, vuramıyor.
Çabucak.
Yani flash bitkinlik attı adam. Tamam, güzel. Leona ölür mü? Leona öldü, çok güzel. Koştum direkt ya.
Türkçeyi kaybettik burada. <laughs> Ama demek istediğimi anladı o. Lucian'ı kesmemiz lazım. Lucian bana flash bitkinlik attı arkadaşlar. Flash bitkinlik. Sırf Darius'u korumak için ve yaptığı en büyük hataydı bu. O kadar shutdown'ı varken tamamen bencil oynamalıydı ve kendi düşünmeliydi. Şimdi şurayı iteceğim. Nashor'um olduğu için mantarsız rahat bir şekilde itebiliyorum. Bir oto hata yatıyorlar hemen hemen.
Keşfe çıkıyorum.
Alameti kontrol edeceğim. Dive yedi seninle. Şu ultimi geliştirip bedava mantarımı buraya atacağım. Aha, Lucian cana bak, Lucian cana bak. Kassadin de o. Shutdown Kassadin'de. Al Kassadin o shutdown'ı. Vayne alacak gibi. Tamam, Vayne de alabilir. Bu minyonları vurmak istemiyorum. İki tane sürpriz mantar attık. Adamın flash'ı bitkinliği olmadığı için yattı aşağı. Çok güzel. Bahsettiğim durumlardan bir tanesi de bu arkadaşlar. Bu tarz elolarda adamlar hani kill için veya böyle değişik şeyler için oyunu satabiliyorlar. O yüzden pes etmeyeceksiniz. Shutdown kovalayacaksınız. Oyunların çoğuna bu şekilde dönebiliyorsunuz. Yani oyun gördüğünüz skordan ibaret olmuyor genellikle. Skor ne kadar kötü olursa olsun döndürebiliyorsunuz. Bu arada Camille oradaysa bana gelebilirler bunlar. Evet, buradalar. Ben alamam bu alameti. Bir mantarım daha var. Burada pusacağım. Lucian kuleye vurmaya geldiğinde kesmeye çalışacağım. Leona tarayıcısını kullandı. Benim burada olduğumu biliyorlar bu arada. Flash'ım 10 saniye. 6, 5. Sabırla oynamam lazım.
Bu biraz yakacak.
Tamam, bunu kestik. Lucian W atarken yanlışlıkla kör attım Twisted Fate'e. Flashladım. Kassadin aldı orayı. Kassadin aldı orayı. Oyunu kazandırdık.
Çabucak.
Geliyorum geliyorum, satmadım. Aa! Neyse, onu da kes, onu da kes. Onu da kestiler. Çok güzel, çok güzel. Bizimkiler de bot kuleyi aldı. Bizim bot lane çok abartıp öldü mü? Çık direkt kanka çıkabiliyorsan. Orada mantarım var aslında. 7 mantarı. Normalde item satacaktım. Onu keserse eğer satmama gerek olmayacak. Bir anda bitecek. Isır. Bir tane daha, çok güzel. <laughs> Oraya koydum mantarla. Asist aldık. Güzel güzel güzel. Oyun bizim kontrolümüzde. Ejder başlamadılar. Buradalar buradalar. Okey.
Keşfe çıkıyorum.
Ejder'de kontrol alalım. Kanka yapma ona bence ya. Boş yere voley yarı can kaybetti bu arada.
Adamlar mid kuleyi istiyor. Korladım Lucian'ı. Sen de öleceksin. Tamam, o öldü. Kassadin onu kesti. Biz de bunu kestik. GG. Bu oyun bile döndü arkadaşlar. Tek bir flash yüzünden. Takımı motive ediyoruz. Ejder aldık. Şu scuttle'ı da alacağım. Camille Allah'a küfür. <laughs> Of. Al işte. Repleriz yani. Bu zaten dümdüz bana küfür etmişti. Bunlara da inanırım. Raporladık. Mütünü de açalım. Ne alacak ne edecek merak ettim. Şimdi 4 mantarım var. Bunları güzel bir şekilde koridora yaymam lazım. Yani buralara. Minyonları kullanmak istemiyorum. Nashor'um olduğu için minyonları mantarsız rahat bir şekilde alabiliyorum. Şu kırmızı buff'a ben de yürüyebilirim bu arada. Ben de auto atak atıyorum. Şöyle alalım.
Keşfe çıkıyorum.
Kanka oraya çok bir şey yapamıyor gibiyiz ya. Oğlum. Bizim Kassadin Camille'i mi kesecek? Helal lan sana. Da arada 3 level fark var. <laughs> 3 level fark var. Oğlum Lucian nerede? Ha, botta, okey, güzel. Sendeyiz voley. Evet. Ben öyle counterlayabiliyorum seni. Mantar yemiş Vayne. Güzel. TF'i kestiler. TF. Oo, çok güzel, çok güzel. Kassadin'den çok güzel bir lurk. Baron. Bence kuleyi bırakalım, Baron alalım. Baron'un o kuleyi zaten rahat alırız. Vayne'in gelmesi lazım. Geliyor, çok güzel. Takım söz dinliyor. Bizimkiler bu kadar geri düştü bu arada. Çok kötü başladılar. Buna rağmen fitlemeye devam etmeyip bir yerde durdular. Oyun tuttular. Böyle oyuncular canıma minnet arkadaşlar, bakın. İşler ters etmiş olabilir ama fitlemeyi bırakıp oynuyorlarsa cidden canıma minnet. Helal olsun. Tamam, Camille'i raporladık ya. Camille'i sanki şeyden de raporlayabiliriz. Nefret söyleminden. Bu arada raporlayın. Küfürü falan Riot çok güzel banlıyor. Feeder'ları falan banlamıyor gibi gözüküyor ama küfür edenleri banlıyorlar. Bu olacak yere bildirim raporu alıyorum ben. Şöyle yapalım. Şunu da alalım. Tarayıcıya çevirelim. Benim güzel vuruyor da. Öldü. Flash geldi. Ulti geldi. Shutdown'ı verdiler. 600 altın shutdown. Güzel hasar yediler aslında da. 2 flash 3 R. Bence worth bu arada. Bu arada Leona ne yapıyorsun? Leona'yı da keseriz. Var mıymış böyle bir gameplay? Yani. Bu arada gerçekten 2 flash 3 ulti attılarsa bunların işi bitti.
Kassadin shutdown'ı aldılar. 1K shutdown Darius'a. Açalım bu kuleyi. Ben korum takımı. İnhibitöre çok yanaşmıyoruz. Aynı anda 3 tarayıcı. Benim şu an Habas'i bitirmek için base atmam lazım. Şöyle pingliyorum Habaset'i. Habas'ın yanına bir tane AP çekelim. Bota ilerleyeceğim. Ejder toplam. Bu arada Caps Lock yazıyorum da Caps Lock artık yazılmıyor arkadaşlar. Kassadin 16 olmak istiyor da %76 iyi de birikmiş ha. Haritada kimse gözükmüyor. Buraya açılmıyorum. Buraya voley ile beraber giriyorum. Buraya bir tane mantar. Tamam, herkes gözüktü hemen hemen. Kassadin de ışından var diye gelmiyor da. Seninle oynar mı? Satış. Ağır satış. Mantarlarım var aslında. Darius'u kestik. Bunu da keseceğiz. 50 tane mantar yediniz kankam. Siz öyle nasıl devam? Tamam, onu kestik. Bu kadar, oyun bitti. 4'te 4. Bu çocuk takım savaşında falan 16 oldu sanırım veya 16 level geldi. 16 level bir kasada hiçbir şey yapamazsın. Yemin ederim çok garip ya. Kimse oyun kapatmayı bilmiyor var ya, o 9-0 Lucian'ı gerçekten oynamayı bilen birine versen. Yani sadece koridor oynamayı bilmekten bahsetmiyorum arkadaşlar. Hani genel oyunu bilen, oyunu bitirmeyi bilen birine versen mahveder. Asla nefes aldırmaz. Bana göre zaten düşük elo'nun en büyük sıkıntılarından birisi, birincisi çok fazla ölmeleri, İkincisi de üzerinde shutdown olduğunda ne yapacağını bilmemeleri. Ve o shutdown'ı çok basit şeylerde trollemeleri. Ya bunu yüksek elo'larda da bazen yapıyorlar. Bazen... Ya şerefsiz. Aha, mantar yemiş, o kesebiliyor mu senin onu öyle? Kesemiyor. Ah be. Şimdi o nasıl çaldırdın ya diyor mavi. Adam geldi double attı, çaldı mavimi. Kasana de çok lazım o mavi. Sattı. Aha da şekil A. Birini kesti lan en azından. Flash attı. Geri döndü. Geri dönmemeliydi. Ben şuna oynuyorum. Önüme geç. Onu tutarsa eğer kör atarım. Kör dedim. Tamam, çok güzel. Çok çok güzel. Lucian çok tehlikeli ya. Adamlarda bir kişi yaşıyor. Camille yaşıyor. Tapı açalım.
Kapı açtık. Şuraya bir mantar atacağım. 16 seviye olsam iyi aslında da. Barona az kaldı. Bu arada dostum, videoları izleyip keyif alıyorsan ve henüz abone olmadıysan abone olmayı unutma. Yemeğini yerken güzel gidiyorsa veya bir şeyler içerken güzel gidiyorsa izlemek, abone ol butonuna basmaktan çekinme. 30 bin abone olalım. Şanslıyız. Baronumuzu da aldık. 16 seviye olduk. Bakın 16 oldum, hemen mantarı geliştirmiyorum. Çünkü 4 stack olduğunda mantar sayısı fullendiğinde bir tane beleş mantar kazanacağım. Bunu sürekli söylüyorum. Bunu yapın arkadaşlar. Bakın hop 4 mantar. Bir daha basacağım 5 mantar. Hemen attık şuraya. Bak bota gitmek istiyordum. Botta Darius var. Darius keseriz. Darius'u yok ederiz. Tam Darius'a base attırmıyorum aslında. Bizimkiler kazanırsa orayı direkt oyun biter. Tamam, bizimkiler kazandı orayı. Darius'a base attırmıyorum. Yaklaşmayacağım. Şimdi yaklaşacağım. Şurada. Tamamdır. GGVP. Ve GG's. Kassadin'e veya Voli'ye honor atılır. Ama sanırım Kassadin'e atacağım. Voli'ye de respect diyelim. 20 puan geldi arkadaşlar bu maç. Bir maça zümrüt 3 oluyoruz. S artımızı kazandık. Hasar tablosunda ne olmuş? Kassadin bize kıl payı geçmeyi başarmış arkadaşlar. Çok güzel hasarımızı vurmuşuz. Ürünler bu şekilde. Bu 9 gün içerisinde bu hesabı elmas yapmayı çalışacağım ve siz bunu izleyeceksiniz. Eğer hızlandırmam gerekirse videoları 2 ya da 3 yapabilirim. Hani bir videoya 2 ya da 3 tane maç koyabilirim. Tekrar dönüşümüz bu şekilde olsun. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve devamını görmek için kanala abone olmayı unutmayın. Umarım çok güzel bir hafta geçirirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.